Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün hepinizle beraber Nuls Brawl yükledik. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi Nuls Brawl'da elmasımız kalan kutuları açalım. Dur ilk başta bir Brawl Pass etkinleştirelim.
Arkadaşlar gerçek alıyormuş gibi aynı.
Ne oldu ya? Arkadaşlar bir şey oldu.
Bazen öyle oluyor sanırım. Şey dedi.
Abi bir daha alalım. Arkadaşlar ya ne oluyor? Ne oluyor ya? Sen değil çıkıyor. Arkadaki karakter kim lan? Bir karakter var, yılan var bir de.
Şimdi ne kostümleri var?
Allah.
Kuşumuz geldi arkadaşlar yanına.
Aha.
Dur tüm kostüm. Öbür kostüm. Brawl Pass alma.
Kalan kutuları boş ver ya. Aa, kuşumuz uçuyor arkadaşlar.
İlk defa yüklüyorum.
Hadi. Bir şey çıksın artık ya.
Mega Mega açsana.
Rosa. Tamam.
Rosa'nın kostümlerine bak. Zavallı Rosa şu an hala.
Ya gelecek ama kostümü. Bak bu kutulardan birini bir açsam bir şey gelir ha. Tüm karakter şey maksimum. Aa insana.
Rosa
Arkadaşlar sırtıma atlıyor kuşum. 2 dakika ne ara geçti lan? Bir şey çıkmıyor. Brawl Pass etkinleştirelim bari.
Değil ya.
Normal ikili
Tamam. Normalini etkinleştir.
salaklık yaptık. Nasıl ilerleyeceğiz şimdi? Tövbe.
MCK'ye girsene.
Kulüplere bakalım. Kulüp ara. Bizim kulüp çıkacak mı lan acaba? M C K ara. Yok lan.
Tabii oğlum.
Açalım.
Mega kutu açsana oğlum, aptal mısın?
Ya mega kutudan bir şey çıkmıyor.
Büyük kutu aç, büyük kutu.
Şöyle maxlandı mı lan? Yok, maxlanmamış. Hadi ya. Mr. P you lan. You. Hadi. Karakter. Al.
Rosa Max, Max mı lan? Oğlum hiçbir şey çıkmıyor. Aa.
Lan.
Cadı çeliği seçsene.
Cadı Shelly'yi seçeceğim kardeşim. Hepsinden en iyi kostüm. Ajan P'yi seçelim. Benim hesabımda da vardı zaten.
Sen açmaya devam ki. Acaba Mega Şövalye Search'ı alabiliyor musun?
Hadi ya bir şey çıksın.
Oynasana, bir oyuna girsen. Bir oyuna girsene sen. Oyna.
Dur Cadı Shelly seçeyim. Cadı Shelly'den gideceğim lan ilk defa.
Oğlum.
İlk defa çok mutluyum arkadaşlar.
Adımıza da
Pro koyduk öylesine. Muhteşem oyuncu YT koyacağız yoksa. Olsun oğlum Shelly.
herkes kostümle görüyor musun?
Ya ama bu kostüm biraz yavaş vuruyor gibi. Biraz. Bir sorun var ama orada Cadı Shelly yine de kardeşim.
Aa.
3, 2, 1. Bu kim oğlum? Benim Shelly'm Max normalde. Eyvah, Robo Mike'lan girmişler. Namık Kemal koymuş adını.
Aa.
Al sana. Ağlayan Shelly. Tüm rozetlerimiz var.
Yes ya.
Ah. 30 kupa.
Aa. What? Her maç geliyor. Büyük kutu, büyük kutu oğlum. Büyük kutu iyidir.
Aksesuar ya. Lan yine mi aksesuar? Ya uf ya. Bu niye geliyor ya?
Tipsiz Barley.
Hadi bir şey gelsin ya.
Arkadaşlar oyundan çıkıp bir daha girdim. Aa dur. Çık bir daha girmem gerekiyor. Arkadaşlar Poco Star. Bir daha Poco'yu almayı denemeyeceğim. Kutu açacağım. Ne oluyor arkadaşlar? Bu ne ya? Nereye girdi? Ya annem temizler sonra onları. Lan! Ne oluyor arkadaşlar ya? Durun arkadaşlar. Arkadaşlar kutuları açalım. Bir daha. Hadi bir şey çıksın. Arkadaşlar hadi. Ya. Bu niye geldi ya? Ya ne oluyor arkadaşlar ya? Of ya. Sevmiyorum hiçbir şey ya. Şöyle olunca.
Ne çıktı başka? Barley'den.
Bir şey çıkmadı ya. Olmuyor. El Primo çıktı.
Başka çıktı mı?
El Primo çıktı tek.
O kutuları bitir. Mega aç oğlum, mega. Mega açmadığın için vermiyor olmasın? Nus. Mega.
Bunu açayım mı küçük kutuyu?
Hayır oğlum. Tüm Brawlers'lı karakterleri veriyor.
<gasps> Ya onu açtım yanlışlıkla. Ne yaptım?
Ah. Aa geçici. Ne geçicisi? Cadı var orada. Wanted yazıyor. Emzin arkasında Poco olan Emzin.
Ne yaptım lan ben? Aa, tüm karakterler var. Aa, çok... Aa, arkadaşlar. Şekerci sen de. Kurt Adam Leon. <coughs> Yes lan. Yes, Kurt Adam Leon. Ve en beğendiğimiz kostüm. Crow.
Ve Spike'da pek bir şey yok. O maskeli Spike.
Sprout.
Astronot Sprout var mıdır? Sprout burada. Astronot Sprout var.
Oynasana Astronaut Sprout'la.
Oynayacağım.
Ay.
Retro Nani. Carl'ın hangileri vardı lan? Kaptan Carl'ın en sevdiğim kostümlerden biri.
Maskot.
8 bit. 8 bit en sevdiğim kostüm.
Arkadaşlar fazla heyecanlanıyoruz çünkü. Hangi rozetleri var böyle 8 bitin?
Burada 8 bitin rozeti yok ki. Aa, Alperon gelme. Salak ajan P ile girmiş. Niye aksesuarım ha? Gel lan buraya. Biraz noob oynuyorum. Heyecanlı olduğum için.
Arkadaşlar şimdi ben de yenilişi
Çok güzeldi.
Arkadaşlar ya. Nasıl yüklediyse kardeşim. Dur şunu alayım bir.
Daha yeni ne var?
Dur şuna basayım.
Ya basma bir yere.
Aa, bastım.
Ya hayır, açma onu. Onu açınca
Karakterlerimi maxlayacağım.
ne dedim?
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
Geldik. Abone olmayı unutmayın. Hepinize.
Hepinizi seviyorum ve bay bay.